Hafriyat mı yaptıracaksınız? Öyleyse ilk adresiniz Çakıcı Hafriyat.
Geniş makine parkı, teknik kadrosu ve konusunda deneyimli ekibiyle Çakıcı Hafriyat, çevre düzenlemesi, tesviye, kırıcı işleri, temel açma, kanal kazıları, hafriyat işleri ve bina yıkım işlerinizde en hızlı şekilde çözüm üretmekte.
Her zaman daha iyisiyle, her koşulda yanınızda. Fatih Çakıcı. Çakıcı Hafriyat irtibat telefon 0544 950 16 17 ve 0539 761 72 44.
Atatürkçü Düşünce Derneği öncülüğünde bazı siyasi parti, sivil toplum kuruluşu ve sendikaların katılımıyla bayrak indirme olayına tepki gösterildi. Ali Hikmet Paşa Meydanı'nda düzenlenen basın açıklamasına çevredeki vatandaşlar da destek verdi. Atatürkçü Düşünce Derneği Şube Başkanı Necati Bilgetürk, basın açıklamasında hükümete sert eleştirilerde bulundu.
Şanlı bayrağımızı siyasi iktidar kendi eliyle indirmiştir. Kırmızı rengini şehitlerimizin kanından alan ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni temsil eden bayrağımıza Lice'de yapılan saldırı devletimize ve milletimize yapılmıştır. Göndere asılan bayrak bir askerin canı pahasına koruyacağı en büyük emanettir. Emanete ihanet ettirilmiştir. Bu saldırıya karşı net tavır almak ve önlemek görevi başta anayasamız gereği Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Türk milletinin birliğini temsil eden Cumhurbaşkanı'na, sonra da yürütme görevini anayasaya göre yerine getirmek yetki ve sorumluluğu taşıyan Başbakan ve hükümet üyelerine aittir.
Ardından İşçi Partisi eski Merkez İlçe Başkanı Necla Bilener söz aldı.
Bayrak milli bir değerdir ve hepimizindir. Ortalığı sulandırıp bulandırmanın alemi yoktur. Kürt'ü de, Alevisi de, Sünnisi de, Türk'ü de ortak değeri olan bayrak milletindir.
Basın açıklaması sloganlarla sona erdi. Ayvalık ilçesinde de bayrağa saygı yürüyüşü düzenlendi. Ayvalık Belediye Başkanı Rahmi Gencer'in de hazır bulunduğu mitingde Diyarbakır'da Türk bayrağının terör örgütü yandaşları tarafından gönderden indirilmesi kınanırken hükümet ve terör örgütü aleyhinde de sloganlar atıldı.
Bu toplantı hiçbir siyasi partinin, hiçbir sivil toplum örgütünün, hiçbir özel şahsın toplantısı değildir.
Bir bakıma hepsinin toplantısıdır. Bu birliktelik vatan ve bayrak sevdalısı Türk milletinin toplantısıdır.
Bu bayrağımıza hepimizin altında şerefle yaşadığımız kahramanlıklarımızın, ülkülerimizin hedefi olan bu değerimize yapılan saldırıyı, bu hain saldırıyı hepimiz beraber kınıyoruz.
Bayrak ülkemizin onuru ve namusudur. Mustafa Kemal Atatürk'ün İzmir'i Yunanlardan aldıktan sonra önüne serilen Yunan bayrağını "Bunu kaldırın, bayrak milletin onurudur, çiğnemeyiz" diyen bir neslin evlatlarıyız.